Merhaba arkadaşlar. E, bu dersimizde okulistik soru çözümlerini e, yapacağız. Sizlerle beraber tek tek üzerinden geçelim. E, birinci soruda verilen haberde soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır şeklinde bir soru var. Sokakta iki kişinin izinsiz fotoğrafını çeken kişi üç yıl hapis. Adana, Seyhan'da durakta otobüs bekleyen iki kişinin e, fotoğrafını çeken F O hakkında fotoğrafı çekilen iki kişinin şikayeti üzerine dava açıldı. Duruşmada yeni aldığı cep telefonu ile otobüs durağında iki kişinin fotoğrafını çektiği belirten sanık, e, bu kişiler fotoğraf çektiğimi fark edip bağırdılar. Bunun üzerine etraftakiler fotoğrafları silmemi istediler. Ben de sildim, pişmanım dedi. Mahkeme sanığa nokta nokta suçundan üç yıl dört ay hapis cezası verdi. Şimdi burada kişilerin e, izni olmadan, onların haberi olmadan e, fotoğrafının çekilmesi e, özel hayatın gizliliğini ihlaldir. Yani burada e, cevabımız e, açık bir şekilde Adana özel hayatın gizliliği şeklinde verilir. İkinci soruda, ikinci soruya baktığımızda ekranı bir temizleyeyim. Evet. Verilen sözlerde iletişim ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? İki dinle bir konuş. Söz ağızdan çıkana kadar o senin esirin, çıktıktan sonra e, sen onun esirisindir. Hazreti Ali'nin sözü. E, açık sözlü ol, her sözü üstüne alma, gördüğünü söyleme, bildiğini bilme, sözünü unutma, sözü söz olan, sözü söz olsun diye söyleme. Şeyh Edebali'nin e, ifadesi. Burada e, vurgulanmaya çalışılan şey A. İletişimde ben dili kullanmak önemlidir. B. Dinlemeye önem verilmeli, düşünmeden konuşulmamalıdır. C. Empati yapmak doğru iletişimde en yetkin yollardan biridir. D. Konuşmacı beden diline önem vermelidir. Şimdi şıklarda e, iletişimle alakalı olumlu e, ifadeler var, olumlu söylemler var. Ama burada e, yukarıdaki atasözü, e, özdeyiş ve Şeyh Edebali'nin paylaşımı doğrultusunda dinlemeye önem verilmesi gerektiği, düşünmeden konuşulmaması gerektiği ifade edilmektedir. Yani cevabımız Bursa olarak alınacak. Evet. Evet, üçüncü soruya baktım, baktığımızda verilen parçada Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen hangi gelişmeye değinilmiştir? Osmanlı Devleti on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupa'da yaşanan bazı gelişmelerden olumsuz etkilenmiş. Özellikle Atlas Okyanusu kıyısındaki e, limanların ön plana çıkması ve Akdeniz kıyısındaki limanların önemini kaybetmesi Osmanlı Devleti'ni zorda bıraktı. İpek ve baharat yolları önemini kaybedince Osmanlı Devleti'nin gelirleri azaldı. Keşfedilen yerlerden getirilen altın Osmanlı Devleti'nin parasının değerini düşürdü. Osmanlı Devleti ülkesindeki ticareti canlandırmak için Avrupalı devletlere kapitülasyonlar vermek, yani ticari ayrıcalıklar vermek zorunda kaldı. Bu da Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığına zarar verdi. Bahsedildiği üzere yeni yolların bulunması, yeni alanların keşfedilmesi ve bu bölgedeki kaynakların Avrupa'ya taşınması ve bu bölgedeki yolların ticari açıdan kullanılmaya başlanması coğrafi keşiflerin olumsuz etkisini, yani Osmanlı Devleti'ne yönelik olumsuz etkisini bizlere ifade etmektedir. Cevabımız Adana diyoruz.
Evet, dördüncü soruda verilen metinde Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan özellikler verilmiş. Hangisine değinilmiştir? Osman Bey Bizans İmparatorluğu ile, şu kalemimi alayım. Bizans İmparatorluğu ile mücadele ederek İnegöl, Yarhisar, Bilecik, Karacahisar gibi pek çok yerleşim yerini fethetti. Taht kavgaları ve iç karışıklıklar içinde bulunan Bizans İmparatorluğu'nun sınırında yer alması coğrafi konumu gösteriyor. Yalnızca bu devletle mücadele etmesi Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede önemli bir güç olmasını sağladı. Müslüman olmayan bir devlet ile devlet olan Bizans ile savaştığı için, gaza ve cihat yaptığı için Moğol baskısından kaçan gazilerin ve diğer Türk beyliklerin desteğini aldı. Yani gaza ve cihat politikasını da görmekteyiz. Fethettiği yerlerde yaşayan halka dil, din, ırk farkı e, gözetmeksizin adil davrandı. E, bir gün bir Rum Osman Bey'e gelerek kendisinden bardak alan bir Türk'ün parasını vermediği gerekçesiyle şikayette bulundu. Osman Bey derhal hakkında şikayette bulun, şikayet bulunan kişiyi getirterek Rum'un parasını vermesini istedi. Şimdi burada e, herkese eşit davranılması, dil, din, e, ırk farkı gözetmeksizin adil davranılması hem hoşgörü politikasını hem de adaletli bir yönetim tarzının benimsenmesi, benimsendiğini bizlere gösteriyor. Bu doğrultuda bir, iki, üç ve dördüncü yargılar Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkilidir diyoruz. Evet, beşinci soruda Osman Gazi dönemiyle ikinci Murat döneminin karşılaştırılmasına dair bir harita verilmiş. Bu haritalardan hareketle aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? A. Osmanlı Devleti dönemin en güçlü devleti olmuştur. B. Devletin sınırları hem doğuda hem de batıda genişlemiştir. C. Anadolu Türk Birliği sağlanmıştır. D. Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Şimdi baktığımızda Osmanoğulları'nın, Osmanlı Beyliği'nin ilk kurulduğu süreçte Söğüt Domaniç bölgesine, İznik'e ve Bursa'ya sınır noktada Bizans'a komşu olarak kurulduğunu görmekteyiz. İkinci Murat dönemine baktığımızda ise hem doğuda Anadolu istikametinde hem de batıda Rumeli, Balkanlar bölgesinde genişlemeye, e, toprak kazanmaya çalışmışız ve bunu da gerçekleştirmişiz. Bu doğrultuda e, devletin sınırları hem doğuda hem de e, batıda genişlemiştir ifadesi kesin olarak söylenebilecek ifadedir diyoruz. Yani cevabımız Bursa. Evet, bu parçada reform ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Altıncı soruda reform ile ilgili hangisine değinilmemiştir şeklinde bir soru bizimle paylaşılmış. on altıncı yüzyılda Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki Katolik Kilisesi'nde yapılan yenilik hareketine reform adı verilir. Reform hareketleri ilk olarak Almanya'da başlayıp daha sonra tüm Avrupa'ya yayıldı. O nerede ortaya çıktığına dair ifademiz var. Almanya'da.
on altıncı yüzyıla kadar Hristiyanlığın iki mezhebi vardı. Biri Katolik, diğeri ise Ortodoks mezhebiydi. Katolik mezhebinin merkezi Vatikan, temsilcisi de Papa'ydı. Papa kendini Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak nitelemekteydi. Ortodoks mezhebinin de merkezi İstanbul, temsilcisinin ismi de Patrik idi. Kilise zenginleşti ve güçlendi. Kilise insanları endülüjans satın alırlarsa günahlarının affedileceğini söylüyordu. İnsanlar üzerinde büyük bir baskı uyguluyordu. Şimdi öncelikle reformun ne anlama geldiğinin tanımı zaten birinci satırda yapılmış giriş kısmında. Neden gerçekleştiği de aynı şekilde ifade edilmiş. Kilisenin olumsuz faaliyetleri üzerinde durulmuş. Fakat reformun sonuçlarına dair, yani reform sürecinde yaşanan savaşlar neticesinde kilisenin etkisizleştirilmesi, skolastik düşüncesinin, düşüncenin zayıflamasına yönelik bilgiler paylaşılmamış, değinilmemiştir e, sorusuna karşılık D cevabını veriyoruz. Yedinci soruda, <clears throat> yedinci soruda Lale Devri ile ilgili bir içeriğimiz var. Bu bilgilere göre Lale Devri'nde aşağıdaki alanların hangisinde yenilik yapıldığı söylenemez. İlk kez Paris, Berlin, Viyana ve Londra gibi başkentlerde geçici elçilikler açılmıştır. Burada e, siyasi anlamda bir etkinlik olabilir. Değerlendirelim, bekletelim. İstanbul'da ilk Türk matbaası açıldı. İtfaiyenin temelini oluşturan e, tulumbacılar ocağı kuruldu ve çiçek aşısı uygulanmaya başlandı diyoruz. Baktığımızda e, çiçek aşısının uygulanması sağlık alanı ile ilişkilendirilir. E, burada tulumbacılar ocağının kurulması ki toplumun ihtiyacını karşılamaya yönelik bir çalışmadır. Sosyal faaliyet olarak değerlendirilebilir. E, elçiliklerin kurulması da başta belirttiğim gibi siyasi alanda bir yenilik olarak değerlendirilebilir. Lale Devri'nde askeri bir modernleşme ya da yenileşme faaliyeti yoktur. Daha çok e, elçilik, yani diplomatik bağlamda, sağlık alanında, sosyal ve mimari alanlarda yenileşme faaliyetlerini görmekteyiz diyoruz. Evet. Sekizinci soruda verilen metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur deniyor. Osmanlı Devleti'nde ilk buharlı gemi bin sekiz yüz yirmi sekizde İstanbul'da kullanılmaya başlandı. Kullanım zamanı verilmiş. Swift adını taşıyan İngiliz yapımı bu vapura e, İstanbul halkı bu adını vermiş. İki yanındaki kocaman çarkları simsiyah duman çıkaran upuzun bacasıyla halkın e, hayranlığını kazanmış. Ki e, burada İngiliz yapımı olduğunu unutmayalım, onu geçelim, ifade edelim. E, hangi ülke tarafından inşa edilmiştir? İngilizler tarafından. E, Halk ilk defa yelken ve kürek yerine buhar gücüyle hareket eden bir gemi görmekteydi. Halkın yoğun ilgi gösterdiği bu vapura Padişah ikinci Mahmut da hayran oldu. Yani ilk buharlı gemi ikinci Mahmut döneminde kullanılmaya başlanıyor. Kendisi de vapurla seyahat etmeye başladı. İstanbul'da ulaşımda kullanılan bu gemilerin sayısı zamanla arttı. Hatta şirket-i hayriye dediğimiz bir işletme yapılandırılacaktı gemi faaliyetlerini düzenlemek adına. Burada Osmanlı'nın kullandığı ilk buharlı gemi günümüzde nerede sergileniyor? Bununla alakalı bir bilgi yoktur. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. Evet, dokuzuncu soruda verilen parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bazı alıntılar var. Derste de bahsetmiştik aslında, bu alıntıları sizlere e, paylaşmıştık. Osmanlı Devleti'nin üçüncü taht merkezi olan Edirne'de toplam üç bin yüz elli adet büyük hane hamamları vardır. Vezirler ve diğer devlet adamlarının sarayları ile ileri gelenlerin evlerinde ikişer, üçer özel hamam vardır. Edirne ileri gelenleri en sıradan hanede bile bir gusülhane vardır diye övünürler. Seyit Ali Kahraman'ın alıntı, yazısından bir alıntı, seyahatnamesinden alıntı. Ahmet Cevat'ın yazısından bir e, alıntıya bak, bakalım. E, Anadolu halkı kadar temizliğe düşkün bir halka hiçbir zaman rastlamadım. Bunu fark etmek için onu hamamda görmek kafidir. Elbiseli bir adam çıka gelir hamama, bir de soyunca bakarsınız ki elbiseleri tertemizdir. Hamama gitmek ve yıkanmak İslamiyet'in temellerinden birisidir. Hangisi söylenebilir şeklinde bir soru yöneltildiği için e, temizliğe verilen önem diyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa diyoruz. Son soruda, onuncu soruda iki tane görsel paylaşılmış bizlerle. E, görsellerde Osmanlı Devleti'nde yaygın olan sanatlardan hangileri verilmiştir şeklinde biz e, Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatına hat demiştik ki birinci resimde bunu ifade ediyor. İkinci resimde ise porselen süslemeciliği yani çinicilik sanatı ifade edilmiş. Bir ve üçüncü yargıları e, alıyoruz. Yani cevabımız Adana diyoruz. Ve soruları bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.